Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Jade ile kill rekorunu kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yanımda Emir de var arkadaşlar. Düşük puanlı olduğu için arkadaşlar bana yardım edecek. Emir sen yarayı al, tamam mı?
Zaten yarın.
Şöyle ben şunu takacağım. İğne takacağım. Orman ayakkabısı. Bunlar bana yeter arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Jade ile benim kill rekorum 11 galiba, öyle bir şey. Hemen oyuna gir. Hemen başlayalım arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha ne tarz videolar çekeyim, onu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Başla Emir. Başla. Şöyle ilk maçımıza girdik.
Belki yüksek puanlar olacak.
Boş ver yüksek puanlarsan. Şöyle direkt ben adamları da alacağım bu arada.
Ben zaten davasını
Aşağıda bir ekip var.
Ancak formalar.
Başladım. Şurada ilk leşimi alayım bir. Emir bırak, leşi bırak. Tamam. Ben direkt adamlara gideceğim. Şunu da alayım. Canımı tam doldur. Neyse boş ver. Şöyle bir ikinci leşimi daha alalım. Ekip yok olmuş. Bizim adamın orada herhalde ekip var. Kaç verdiğini bilmiyorum. Hayır, ben hayır. 8 kill var. Bunu da Çok güzel şekilde 10 leşimiz var.
Benim bir leşim var.
Tamam.
10.
Olmadı bunda. Bir 14 kill yapmak istiyorum. Yani bu da haritanın yarısı gibi bir şey. Başla Emir. Ama 10 kill de az değil yani arkadaşlar. Başla.
Ben daha benim
Neyse arkadaşlar maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar hemen maça başladık. Ekipleri göremedim. Hadi. Ya hayır ya. Adam leşimi çaldı. Ben adamlardan ayrı oynuyorum. Emir sizin yanınızda ekip varsa bana söyle. Emir sen de etrafı geç. Oy ekibe bak. En sevdiğim. Tamam öldüm. Oy bir de kill alıyorlar. En sevdiğim. Ölmezler. Dur Emir. Aldılar mı? Ya. Bizim ekipten kimse yok. Sen gel. Sen çok yaşadın. Burada da ekip varmış. Emir sen hiçbir şey yapma. Ya. Oğlum. Bak benim leşlerimi çalıyor. Hadi basın gidin lan. Tamam. Sen gelsene. 5 5 9 5 11 kişi var, 9 5. Çok iyi. Yes.
Ne yapıyorsun orada sen?
Oy dur.
Adam var, adam var, adam var.
Nerede? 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 Tamam Emir sıkıntı yok, geliyorum.
Bayıldım, bayıldım.
Sen orada loot yap. 12 leş çok güzel. Son bir kişim.
Ben niye tuzak kuruyorum?
Emir adam varsa söylesene.
Tamam. Hayır. Kim çaldı leşimi ya? Ha, ben almışım. 13 leş çok güzel ya.
Rekorumu biliyorsun ki rekorum 4.
14-15. Emir'inki rekoru 4'tür. Evet, 13 leş çok güzel. Ben bunu 14-15 çıkartırsam çok güzel olacak. Baya baya iyi olacak.
20 olursa
Başla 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 başla. Evet, şöyle diğer maçımıza da başladık. Emir, ben lootlanıp direkt Efson'un yanına gideceğim.
ben. Oha lan, bizde kurt var.
Hatta
Kurt, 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 kurt.
sus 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 sus.
Ben kurtun yanına gittim.
Aşağıda baya koruma var. Onları da kesmem lazım.
Onları kesmeden önce ben leş çalacağım. Buralarda adam var hissediyorum.
Tamam. Bir leş güzel. Hızlı davranmam lazım.
Var koruma.
Hadi bir kişi leşimi çaldı ya.
Ben burada lootlanıyorum.
Ben yukarıya mı gideyim? Ben yukarıya doğru gidiyorum.
Ama çok derin.
Evet, ekibi gördüm.
Adam var. Şeyin ne adam değil mi?
Emir, benim burada da adam var. Tamam, ilk leşimizi aldık. İlk leş değil bu arada. Üçüncü leşmiş. Emir, buraya gelseniz iyi olacak. Hatta gelmeyin lo.
Geliyorum ben.
Oğlum sen kime dalıyorsun ya?
Katına.
Tamam, sıra sizde.
Bir tane benden bir tane yap. Bu leşi var.
Oy, kaç leş? Lan oyun ne ara bitti?
Ben sıfırlı.
7 leş mi? Oyun nasıl çabuk bitti le? Oyun çok çabuk bitti.
Çünkü sen çok iyi oynadın.
Üç ekip birbirine girmişti galiba.
Niye?
Bilmiyorum. Çok hızlı oyun bitti. Başla Emir.
Şurayı da atlayayım.
Yani çok kötü yerde doğduk ya.
<laughs> Gülesim geliyor.
Hiç ekip yok.
Bombayı kim alıyorsa alsın. Ben almıyorum.
Sen şöyle benim leşim ol.
<gasps> Leşimi çaldı.
Tamam çok güzel. Ben aşağı gidiyorum.
Leş yani.
Ben aşağı gidiyorum Emir.
Ben de adam arıyorum. Adam aramaya gidiyorum. Adam arayacağım. Leş videosu için.
Şöyle. Az önceki ekip nereye gitti ya? Burada mı? Aynen burada.
Adam var. Adam var. Adam var. Hissediyorum. Çünkü adamın şeyini gördüm yavrusunun. O da şey oyun.
Ya leşimi çalmasanız.
Oyun muydu? Neydi?
Lan sen benim kitimi nasıl alırsın?
Abi ekip, ekip, ekip.
Emir.
Jade beni öldürdü. Jade de var.
Sen Jade mi?
Hı.
Emir dur seni kurtarıyorum.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Ölme.
Özel günün kullan. Öldüm.
Hayır. Lan sen mi beni öldürürsün? Kardeşimi öldürsün lan.
İntikam mı alıyor?
Emir intikamını aldım. Lan benim leşim.
Bak ya. Bir de iki atıyor.
Oğlum bak. Sen yine bayılacaksın.
Bir de iki atıyorsun değil mi?
Boş yapma. Bak yine bayıldın.
Aa, gördüğüm adam da budur.
Lan.
Ondan gördüm. Ben olmasaydım şimdi bu kadar leş almamıştım. Bunlar birbirine mi girmişler?
Öldün çık. Uy bir ekip var. Ve kitim 0. Can da yok denecek kadar az. Şunu almaya gitsem.
Evin önünden geçtin değil mi? Doğru mu?
Tamam. Dur Emir.
Kazandın mı? Videosunu da çok
Nerede lan? Adam beni gördü, tüy oldu lan. Sen ölmedin mi? Sen uzaktan bana bomba mıydı, yay mıydı? Attı kaçtı gittim. Bu ne la? O ne? Bana tuzak. Bana tuzak. Siz. Oğlum öldünüz. Oğlum boş yapmayın, öldünüz.
Herhalde 5.
Öldün ya, boş yapma.
lige girince Cade'ye geldim.
Oy adam. Bu arada.
Tamam. Sakın gel.
Hadi lan bizim adamı bırakıyorum. Güzel olacak da.
Ya.
Ben arkaya dolaşacağım. Oğlum bak sıkmıyorum. Bayrak kaldırıyorum. Bak benim sinirimle oynamayın ha. Ya benim sinirlerimi bozuyorlar ya. 11 leş çok güzel arkadaşlar. Ben amacıma ulaştım. Kill rekorum 11'de 13'e çıkardım arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.